Bakanlar nerelerde oy kullandı? Şimdi buna bakacağız.
Bütün Türkiye'ye hayırlı ve uğurlu olsun.
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu İstanbul Gazi Osman Paşa'da oyunu kullandı. Dobruca Ortaokulu'na eşiyle birlikte gelen Soylu en doğru kararı vatandaş verecek dedi.
Türkiye'nin birçok yerinde geçen seçimlere nazaran daha yoğun bir oy kullanma söz konusu. İnanıyorum ki Türkiye en doğru kararı bu seçim neticesinde demokratik bir şekilde, çoğulcu bir şekilde verecektir. Hayırlı ve uğurlu olsun milletimize, ülkemize, geleceğimize.
Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu Antalya'nın Alanya ilçesinde gitti sandık başına. Eşi Hülya Çavuşoğlu'yla Ayşen Cengiz Urfalıoğlu İlkokulu'nda oy kullandı.
Bugüne kadar biz siyasetçiler her şeyi söyledik. Bazen söylenmesi gerekeni söyledik, bazen belki daha fazlasını söyledik. Ama bugün söz millette. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir diyoruz ve milletimizin ferasetine güveniyoruz.
Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar Kayseri Lisesi'nde kullandı oyunu.
Ülkemizin içinde bulunduğu ortamı değerlendirdiğimizde geleceğimiz bakımından, güvenliğimiz, refahımız bakımından, inşallah istikrarın devamı bakımından bu seçimin önemli katkılar sağlayacağına ben inanıyorum.
Adalet Bakanı Bekir Bozdağ oyunu seçim bölgesi Şanlıurfa'da kullandı. Saadet Özdemir Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde sandık başına giden Bozdağ, oy kullanma sırasındaki vatandaşlarla sohbet etti.
Seçimlerimiz Şanlıurfa'mıza, Türkiye'mize, aziz milletimize, hepimize tekrar hayırlı olsun.
Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum İstanbul Ataşehir'deydi. Eşiyle birlikte TEB Ataşehir Ortaokulu'nda oyunu kullandı.
Büyük ve güçlü Türkiye yolunda dünyanın en güçlü ekonomileri arasında yer almak için mücadelemizi sonuna kadar sürdüreceğiz ve gençlerimize, evlatlarımıza çok daha güzel bir gelecek bırakma anlayışıyla, umuduyla bundan önce nasıl çalıştıysak aynı anlayışla çalışacağız.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu Trabzon'da oyunu kullandı. Borsa İstanbul Ortaokulu'na gelen Karaismailoğlu yoğunluk nedeniyle oluşan kuyrukta bir süre bekledi. Oy zarfını sandığa atan Karaismailoğlu seçimin hayırlı olmasını diledi.
Tabii sandık demokrasilerin vazgeçilmezi. İnşallah hem de yapılan işlerin takdir edilmesi veya ders verilmesi için milletimiz için aslında bir fırsat. Milletimiz de bunu bugün son derece değerlendiriyor. İnşallah bu değerlendirmeler neticesinde milletimizin isteği doğrultusunda da çalışmaya devam edeceğiz.
Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer seçim bölgesi Ordu'da, Ticaret Bakanı Mehmet Muş Samsun'da, Gençlik ve Spor Bakanı Mehmet Muharrem Kasapoğlu İzmir'de, Tarım ve Orman Bakanı Vahit Kirişçi Kahramanmaraş'ta, Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy ise İstanbul'da oy kullandı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.